Atlantik Okyanusu'ndan selamlar herkese. Günaydın. Gece çok fırtınalı bir hava vardı. Halen devam ediyor. Bir de üstüne üstenbelik düştüm. Bacağımı biraz yaraladım. yedi sekiz metreye varan dalga var. Şöyle göstereyim. Bakın. otuz beş kırk knot rüzgarımız var. Bakın şimdi yukarıya çıktık. Aşağıya iniyoruz. Yani çok şey, acayip bir dalgalar var. Tepeye çıkıyoruz, yine iniyoruz. Tepeye çıkıyoruz, yine iniyoruz. Yani dalga dağı oluşuyor arkamızdan. Şimdi aşağıya iniyoruz. Şimdi yukarıya çıkıyoruz. Ah. Yani gece çok sert geçti. Önümüzdeki bugün biraz sakinleşecek galiba şöyle öğlenden sonra. Şimdi de öyle gözüküyor. Görüşürüz. Herkese selamlar.